Değer bir tanem aşk için her şeye. Vurun vurun beni öldürün.
Come with me, I will show you the way.
Merhaba, hoş geldin dünyamıza 1987. Yağmuru bol, güneşi sıcak, çiçeği çok mutlu günler ver hepimize. Hoş geldin dünyamıza 1987. Barış ve sevgi getir bize. Büyüklere, küçüklere, bu sene başka sene olsun. Hepimize. Hepimize. Bu sene, bu sene, bu sene, bu sene, bu sene başka sene. 1987, 1987, 1987.
Merhaba, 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 merhaba yeni yıl sana.
Alo. İyi yıllar efendim.
Barış, dostluk ve kardeşliğin devamlı olması yeni yılda tek dileğim.
Kazasız ve sağlıklı bir yeni yıl diliyorum.
Herkese sevdikleriyle birlikte mutlu bir yıl değil de yıllar dilerim. <laughs>
Yeni yılda bütün insanlığa sağlık, başarı ve esenlikler dilerim.
Vallahi bolluk, bereket ve bol kazançlı köfteler dilerim. Affedersiniz, yıllar dilerim.
Kar yağmış sokaklara, gülümsüyor yıldızlar. Şarkılar söylüyoruz, sallanarak kol kola.
Yağmış sokaklara, gülümsüyor yıldızlar. Şarkılar söylüyoruz, sallanarak kol kola.
Hoş geldin yeni yıl, yeni yıl. Hoş geldin yeni yıl. Hoş geldin yeni yıl, yeni yıl. Hoş geldin yeni yıl.
Nice yıllara birlikte, nice yıllara, neşe dolu mutlu günler, el ele sonsuza. Neşe dolu mutlu günler, el ele sonsuza. Kar yağmış sokaklara, gülümsüyor yıldızlar.
Şarkılar söylüyoruz, sallanarak kol kola. Hoş geldin yeni yıl, yeni yıl. Hoş geldin yeni yıl. Hoş geldin yeni yıl, yeni yıl. Hoş geldin yeni yıl.
Nice yıllara birlikte, nice yıllara, neşe dolu mutlu günler, el ele sonsuza. Neşe dolu mutlu günler, el ele sonsuza.
Koşuyorlar, enerji harcıyorlar.
Geceye hazırlanıyorlar, güzelleşmek için ter döküyorlar.
Çalışıyorlar, yoruluyorlar.
Sonunda acıkıyorlar.
Köftede tek isim Köfteci Besim.
Birbirinden nefis yemek çeşitleri, kusursuz servisi, özlenen atmosferiyle King Kong Restoran yılbaşında sizleri bekliyor.
Yakın ilgi, güler yüz.
King Kong restoran emrinizde. Çarşıya çıktığınızda siz de Guluk Guluk'a uğradınız mı?
Aradığınız en güzel hindiler Guluk Guluk'ta.
Kalite, ucuzluk, nefaset Guluk Guluk hindilerinde.
Hindinin iyisi burada. Çok memnun. 4 saattir kaynatıyorum, bana mısın demedi. Guluk guluk hindileri çok dayanıklı.
Ateşte pişmez, midede erimez, kolay kolay yenmez.
Hindi'de tek isim Guluk Guluk.
Bulaşık yıkamak bana büyük zevk veriyor. Bulaşığım benim. Ne kadar yıkasam doyamıyorum. Bereketli bulaşık yıkadıkça çoğalıyor.
Şunları da yıka muhalla.
Madem paran yoktu ne diye beni gazinoya getirdin kör olası?
Evde bulaşık, gazinoda bulaşık.
Bütün sene bulaşık, yılbaşında bulaşık.
Hesabı ödeyemiyorsanız üzülmeyin. Her gazinonun yıkanacak bulaşığı vardır.
Kaç sefer söyledim. Anlatamadım. Bunların hiçbirini yapmaman lazım. Vallahi.
Yeni yılda herkesi terbiyeye davet ediyoruz. Terbiye Et Lokantası. Hayati Bey, Necati Bey'i terbiyeye davet ediyor. Yalnız onlar mı? Bugünlerde herkes birbirini terbiyeye davet ediyor. Siz de sevdiklerinizi terbiyeye davet edin. En güzel et çeşitleri, zeytinyağlılar, salçalılar terbiyede.
You know, liquor is wonderful. Yeah. Liquor. Viva liquor. Oley! Yeah.
Liquor. Liquor, liquor, liquor. Estağfurullah. Liquor mükemmel ve hatta muhteşem. Liquor.
Bütün dünya lıkır içiyor. Siz de lıkır için. Keyfiniz tıkır olsun. Lıkır meyve suları. Aa, yarasın.
Boş ver, boş ver. Ya değer mi yavrum? Değmez tabii, değil mi? Aman!
Anne!
Ay Bir dakika şekerim.
Anne! Üstüm kaka oldu.
Üzülme yavrum, baban yenisini alır.
Hayır efendim, alamam. Kazık kadar adam oldun.
Yeni yılda babalara fazla yüklenmeyin.
Sevgili seyirciler, 1987 yılının bu ilk dakikalarında sizlere sağlık, mutluluk ve başarı dolu bir yıl dileyerek Milli Piyango Ekstra ve Normal çekilişinin büyük ikramiyelerini sunuyoruz.
1986 yılını gerilerde bırakıp 1987 yılına girdiğimiz şu dakikalarda Milli Piyango İdaresi mutlulukların en büyüğünü duymaktadır.
Şanslılar kazanacakları bu ikramiyeleri 1987 yılında huzur içinde, mutluluk ve sağlık dolu günler içinde harcarlar. Hepimiz için hayırlı ve uğurlu olsun.
2 milyarlık ikramiye şu anda kürelerden düştü. Evet, okuyorum. 989.936 989.936 numaralı bilet Sayın Bakanımızın verdiği şansla tam 2 milyar lira ikramiye kazandı. Evet saygıdeğer izleyenler, 2 milyarlık ikramiyemizi kazanan biletin satış merkezi İzmir.